He?
Rozekop muydu?
Rozokop. Porselen Rozokop beyler.
Ülkeye girişi yetmiş euro. Ali abi söylemeden ben söyleyeyim.
Evet, evet, evet. Araştırın abi. Ne istiyorsun abi?
bin yüz abi.
Bin lira beyler. Rozokop. Porselen Rozokop beyler. Orijinal hayvanlar.
Horoz ötüyor.
Benden gitme hayvanlar. Orijinal Rozokop beyler.
Öter eşler durumda.
Evet. Var mı fiyat vermek isteyen? Abi hayvanlar on numara bir takım olur bak. Muhtemelen de tavuk yumurtluyordur. Var mı isteyen?
Nereye gidiyorsun oğlum?
<coughs> Yoksa kalıyor. Fiyat veren var mı? Fiyat veren var mı? Fiyat. Abi gayet de güzel mantıklı bir fiyat söyledi. Abi ister bir artı bir gold alın. İster silver alın. Adet beş yüz lira. Takım bin lira. Abi tek tavuğu alabilirsin. Silver'ı. Var mı beş yüz? Kim elinizi göreyim. Bak karanlıkta ben hiç görmüyorum seni.
Gerek yok. Gören görmüştür.
Abi beş yüz lira tek tavuğu verebilirim. Abi bir tane tavuğa beş yüz geldi. Takım olmadığı için bu. Bunu verebiliriz. Bunu beş yüz liraya satıyorum. Bunu beş yüz liraya sattım. Abi takıma bin lira var mı? Abi on numara bir takım. Gold Brakel beyler. Var mı buna bin lira? Abi bu takımı kaçırmayın.
Bırak gel. O da mı bırak?
Hayvanın tüyü müyü her şeyle on numara beyler.
Şu şu.
Vallahi on numara bir takım.
Gold mu onlar?
Sen niye vermedin bunu ya?
Efendim Murat. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne demek, buyur kardeşim. Ankara'dayım, mezattayım. Hayır canım, mezat sundayım. Söyle söyle, ben az bir şey varsa. Levent.
Biz çıkalım mı abi?
Rahat konuş. Biz çıkalım da rahat konuş.
Abi.
Biz çıkalım da rahat konuş.
Şu, şu takıma fiyat yok mu beyler? Vallahi ya hayvanı bilmiyorsunuz.
Hep beraber diyorum çıkalım da.
Ben söyleyeyim, en güzel hayvan. Gold Braker. Ya revaçta bir takım. Ha bin lira diyen var mı buraya? Bu takıma.
Abdullah abi elli al.
Abdullah Bey ne oldu?
Fiyat vurmadı mı?
Ha. Abdullah abi güzel bir takım. Ben güzeli severim.
Ama Abdullah abi de horozu varmış. Tavuğu lazım sadece.
Ha. Abi bin lira yoksa kalıyor bu takıma. Abi güzel bir takım, inanın bulamayacağınız bir takım. Bu paralara yok böyle bir hayvan vermiyorlar böyle. Abi yoksa kalıyor. Kaldı. Beyler sekiz artı bir tintet koral. Hayvanları görüyorsunuz.
Tane iki yüz elli abi.
Tane iki yüz elli yerinde duramıyor vallahi. Beyler tane iki yüz elli tintet koral. Hayvanlar kılavuza yakın.
Yerden gramaja göre fiyat abi.
Evet abi hayvanları görüyorsunuz beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Sakin olun. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Var mı beyler fiyat vermek isteyen?
Niye durmuyorsun lan?
Fiyat! Abi iki yüzün üzerinde fiyat diyorum. iki yüzün üzerinde fiyat diyorum beyler. Var mı? Şu efendim sekiz artı bir.
sekiz artı bir abi. dokuz tane.
dokuz tane. Efendim? dokuz taneye bin sekiz yüz lira geldi abi. iki yüz liraya göre hesaplamaya gerek yok.
Yok abi, ben başka bir şey yok.
Ha. bin sekiz yüzü geldi. Hayvanlar harika beyler.
iki iki yüz elli abi.
iki iki yüz elli T L var abi.
dokuz tane abi.
Abi horozsuz sekiz tane. sekiz tanesi de bin sekiz yüz geldi abi.
Horoz sende kalacak herhalde.
Ya gene hesaplıyor, hesaplasın bakalım.
bin yedi yüz altmış yapar, niye hesaplıyorsun diyor.
He? bin sekiz yüz lira. Abi ver dedi. on numara hayvan aldım. bin sekiz yüz liraya sattım. Abi serbest fiyat. Arasanız bulamazsınız horozu. Vallahi parayla bulamazsınız. Orijinal horozu. Abi serbest fiyat.
Bilmiyorum ki abi.
elli geldi satıyorum.
Ne yazdırdın abi? yedi abi.
altmış geldi satıyorum.
yedinci sırada.
yüz lirası geldi satıyorum. yüz liraya satıyorum.
yüz on liraya satıyorum. Elinizi göreyim. yüz yirmi lira kutsaldan geldi. yüz yirmi liraya satıyorum. yüz yirmi liraya sat. Sat. Yok.
kırk beş senin paran.
Beyler. Altın ve lemon zibrit. Horozlar.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Şu tintetlerin bir parasını alayım abi. bin sekiz yüz. Altın zibritlerin hepsi horoz.
Bana devam et.
Evet abi. Kapat şunu. Benden bu kadar.
Erdem Bey.
Abi parası gelmedi daha.
Oraya kasaya ver abi.
Ben geliyorum.
Ben devam edeyim.
Tamam abi.
Devam edebilir miyim?
Et abi.
Ne istiyoruz abi? Tanesi.
Nasıl oldu?
Beyler. Adet fiyatı üç yüz lira. Bir tane lemon zibrit. İki tane gold zibrit.
bin sekiz yüz.
Tamam. Buyurun abi.
Arkadaşlara bir şey yap, ondan sonra abi desinler sana.
Abi Merdan'ın Köyü YouTube kanalı. İzlediğiniz gibi seyredebilirsiniz. Yani direkt ben çıkıyorum Merdan'ın Köyü yazınca.
Beyler.
Instagram, YouTube, Facebook.
Arkadaşlar. Fiyat vermek isteyen var mı zibritlere? Zibritlere fiyat vermek isteyen var mı? Gold zibrit.
Birine yüz elli verdik.
Efendim? Abi yüz elli geldi kalır. üç yüz lira istenen tanesine. Abi tek horoz olduğu için bu para. Takım olsa bin lira civarında abi.
Ayhan elli al.
iki yüz kalır. iki yüz.
yüz elliye ver.
Efendim?
iki yüzde yirmi destek.
iki yüze yirmi geldi, iki yüz yirmi.
üç yüz otuza gitmiyor mu? iki yüz elliye gitmiyor mu abi?
Evet.
Tamam, otuzda ben verdim.
Satarım abi. Niye kızıyorsun? Hangisi Ayhancı?
Ortadaki.
Gold mu lazım?
Bak yine sen hangisi şey.
Abi bir tanesi iki yüz elliye sattık.
O şeyi Hintlerin yanında nasıl öküz?
Hayır hayır. Ha?
Hintlerin yanında nasıl öküz?
Beyler başka var mı? Başka var mı isteyen? Başka isteyen? Yoksa kaldı. Beyler adet fiyatı iki yüz lira horozların. Mavici kırmızı köy horozu ya.
Ne istiyorsunuz efendim?
Var mı isteyen? Adet fiyatı iki yüz. Adet fiyatı iki yüz arkadaşlar. Var mı isteyen? Var mı isteyen?
Kaç para bu?
Abi yoksa kalıyor. Yoksa kalıyor. Ne oldu? Niye? Ha. Abi iki yüz lira sorduk. Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen. Beyler fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat. Var mı fiyat? Abi yoksa kalıyor. Nereye koydun? Kutuları hazırla. Kaç kaç vereyim? Kaç? Abi tavuk dört yüz.
Orada bir şeyler oluyor mu?
Savaş çıktı orada da.
Tavuk dört yüz beyler. Kim o? Sen şey yapmazsın ya. Verirsin direkt dört yüz ona. Hayvan güzel. dört yüzü geldi satıyorum.
Abi Mustafa Sabancı yazıyorum değil mi?
dört yüz liraya satıyorum. dört yüz liraya sat. Tüm tavuğu. Al abi. Horoz. Horoz kaç para abi? iki yüz elli lira beyler. on numara bir damızlık olur beyler.
Oğlum.
Vallahi Denizli'den gelmiş.
Maviciden geçmiş, yeşilci uğramış, Hint var.
Ha, boy falan var. Abi iki yüz elli lira damızlık. Var mı isteyen? Var mı isteyen?
Heh.
Fiyat veren var mı?
Gezen tavuğun oğlu.
Fiyat veren yoksa kalıyor. Yoksa kaldı. Arkadaşlar iki bin iki yüz lira takımı biteri. Fiyat vermek isteyen fiyat verebilir. Var mı fiyat vermek isteyen? Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen.
Var mı fiyat vermek isteyen?
Hayati.
bin üç yüz lirası var.
Teşekkür ediyorum. Abi iki bine yakın fiyat yoksa kalıyor. iki bine yakın fiyat yoksa kalır. Var mı iki bine yakın fiyat? iki bine yakın fiyat. Yoksa kal. De. Başka var mı? Sıra.
Hayati.
Okkeş. Okkeş.
Hayati.
Seninki mi?
Ha değil mi?
<laughs> Abi ne istiyoruz? Abi fiyat verin buraya. Abim de bilmiyorum diyor. Yani ben abi internette bir seyretmiş gelmiş sağ olsun. Böylece fiyat vermek isteyen var mı? Efendim? Mantıklı fiyat veren herkese hallederim. elli yüz lira diyen hiç demesin. Abi parmağına bak abi. İpi bat, balta bekliyorum zaten.
Tavuğun birine iki yüz elli ver.
Abi dört.
Param yok.
Ayağı ne yapacak? Kafası balta bekliyor. Ha. A, a, anacı da anası da orada.
<laughs> O tavuğa iki yüz elli ver.
Altından gelen de bunlar. Abi iki yüz elli geldi, satıyorum buna. Değil mi? iki yüz elli lira çocuklar seviyor. Sat! Yok. Başka var mı istediğiniz? Üç tane. Ha? Bir tanesi. Abi iki yüz liraya sat. Yok.
Ee, ne olacak şimdi? Horozlar ne olacak?
Şey. Tamam ver ver ver.
Mustafa abi o ilk tavuk kiminse onun parasını bir alın.
Nerede oğlum? Mustafa nerede oğlum? Bu mu?
Ali abi.
Şu iki yüz elli.
Ali abi yaşa. Bir de şuradan iki yüz var abi tavuk.
Özkan görüşürüz abi.
He?
Abi iki artı iki.
Bir tavuk da iki yüz var orada.
Ver, gitti mi tavuk?
Gitti abi. Tavuk gitti.
Abi iki artı iki. Abi beyler. bir artı bir, bir artı bir serbest ya. bir artı bir, bir artı bir serbest ya.
Rozekop.
Beyler bir artı bir, bir artı bir serbest ya.
Rozet Korp. Rozet Korp.
Efendim?
Alayım mı mı? Sen bilirsin ha.
Elinizi göreyim.
Ne yapacaksın da?
Abi beş yüzü geldi.
Seninkiler öldürür bir günde.
Hepsine beş yüz geldi. altı yüz de hiç düşünmeyeceğim. beş yüzü geldi. Abi dört de var, beş de var. Altından bunun gülübük de gelir, baltıbük de gelir. Abi beş yüzü geldi hepsine.
Hint de gelir bunun altında.
beş yüz liraya satıyorum burayı. beş yüz liraya sattım. İkisi dediğin hangisi? Beyler. Şu ikisi üç yüz, geri kalan yüz elli.
Tanesi yani ha. Senin tanıdığın var mı?
Teşekkür ederim Mustafa.
Bize bıldırcın yumurtası bulabilir mi?
Abi çok ya benim tanıdığım. Yani bir de bu mevsimde zaten bıldırcın yumurtası az olur ama. Yani bıldırcın göçmen hayvan ya.
Boğazında bile var.
Sıcak yerde bakmıyorsa bu mevsimde yumurtalamaz zaten kimse.
Beyler.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Fiyat vermek isteyen var mı?
He?
Abi.
Allah kolaylık versin.
Şu Viyandot kırması. Şu Hint. Abi üç yüz lira. Geriye kalan yüz ellişer lira.
Böyle bir şey
Abi yüz ellişer lira var mı isteyen?
Abi Ali abiye bir sor, o sorsun. Ben yönetmediğim için burada.
Beyler fiyat vermek isteyen var mı? Efendim? yüz elliliklerin ikisine iki yüz elli mi geldi?
Kaç tane lazım belki?
Bunlar, şunlar.
beş on tane aldık, beş on tane daha alacağız.
Anladım. Sor, beş on tane belki vardır.
Bunlar yüz ellişer lira. Bunlar üç yüz lira.
Şimdi genelde bıldırcın yumurtası
Arkadaşlar. Varsa fiyat yardımcı olacağım. Var mı fiyat vermek isteyen?
Çay isteyen kimdi başka?
Az konuşanları daha çok seviyorum. Beyler.
Arkadaşlar yeni gelmiş.
Az konuşanları seviyorum.
İlgilendirmez. Ben dağıtım servisim abi. Gelenler ücretli.
Ali abi bir şey sorabilir miyim ya? Burada bıldırcın yumurtası e, bize verebilecek satabilen, satan falan var mıdır ya? Bıldırcın yumurtası.
Satacağım mı?
Ala, satan var mı diyor, almak istiyor.
Satan var mıdır diyor.
Yok.
Tamam abi.
Yani o bir, bir arkadaşımız var, haftaya sor. Getirmedi, gelmedi o da bugün.
Haftaya salı mı gelek abi?
Ha, Gazi abi getiriyordu, o da yok. Bıldırcı mı? Var var. Evet.
Bıldırcın yumurtasını soruyor ya.
Abi bunlara fiyat yoksa kalıyor. Beyler.
Kalsın abi.
Fiyat yoksa kalıyor.
Kalsın abi.
Abi bunları bir indir böyle.